Çalma, başkasına ait olan bir eşyayı izinsiz olarak alma veya kullanma olarak tanımlanabilir. Çalma davranışı çocuklarda bazı zamanlarda hoş karşılanabilir. Ancak istenmeyen bir davranış olduğu gibi çocuğun duygusal ve psikolojik gelişimiyle ilgili bize bazı ipuçları verebilir. Çocuklar kendilerini biraz yalnız hissettikleri zamanlarda anne babalarının, öğretmenlerinin veya yakın akran çevrelerinin dikkatini çekmek için bu davranışı gösteriyor olabilirler. Aynı zamanda çocuklar kendilerine konulmuş olan sınırları keşfetmek isteyebilirler. Ailelerinin veya öğretmenlerinin kendilerine çizdiği sınırları deneyimleyerek keşfederler, daha sonrasında ne olacağını görmek isterler. Bu durumlarda da çocuklar bu davranışları gösterebilirler. Çocuklar ihtiyaçlarının karşılanmaması durumunda da çalma davranışı gösterebilirler. Böyle durumlarda çocuklar kendi ihtiyaçlarını gidermek, eksikliklerini tamamlamak için bu davranışı gösteriyor olabilirler. Bu davranışın hatalı olduğunu, yanlış olduğunu çocuklara net bir şekilde anlatmalıyız. Çocuklara çalma davranışının detaylarını da anlatmalıyız. Başkasına ait olan bir eşyayı sadece alıp eve götürmek değil, onu izinsiz olarak da kullanmanın hatalı bir davranış olduğunu söylemeliyiz. Çocuğumuzla daha fazla zaman geçirmeliyiz. Unutmayın ki çocuğumuzla geçireceğimiz her fazladan bir dakika çocuğumuzun olumsuz davranışlarını engellemede öncü olacaktır. Sadece çalma davranışı değil, diğer bağımlılıklarla mücadele içinde çocuğumuzla daha fazla vakit geçirmek önemlidir. Bunu mutlaka değerlendirmeliyiz. Ayrıca çocuğumuzun daha mutlu ve duygusal gelişiminin daha iyi olmasını istiyorsak onunla zaman geçirmek her zaman daha iyi olacaktır. Eğer çocuğumuzda çalma davranışı tekrar eder bir hal almışsa mutlaka ama mutlaka bir uzmandan destek almalıyız.